Dinde zorlama yoktur. Kalkıyorsun İslamiyet'e baktığın zaman bunların şu anda işlediği din değil bu. Bunlar sömürü aracı oluşturuyorlar. Oysa dinde sömürü aracı yoktur. Din ilim ve bilim üzerinedir. Hazreti Muhammed Mustafa diyor ki cahilin bin günlük ibadetindeyse diyor, alimin bir günlük ilmi ondan daha evraktır diyor. Hazreti Şah-ı Merdan diyor ki bana bir harf öğretenin e, kırk yıl kölesi olurum diyor. Dinin sahipleri bunlar. Zaten eğer ki aydın kesim olursa bunlar sömürü düzeni kuramazlar. Onun için e, bakıyorsun bunlara ayakkabı yalayan bir profesör lazım. Kendi idarecilerini e, peygamber yerine koyan, haşa haşa Allah yerine koyan insanlar lazım bunlara. E buna kral çıplak diyen gidiyor hapislerde çürüyor. Her dönem Yezid'e, Muaviye'ye karşı çıkmadılar, bugün de buna karşı çıkmasınlar. Her zaman Aleviler mazlum hakların yanında yer almışlardır. Hak ve hakikati yerine yanında yer almışlardır. Nizam terazisi hakkın terazisidir. O nizam terazisinde eğrilik olur mu ama biz o nizam terazisinde tarafız. Ama bunlar ki dünya nimetlerinde faydalanmak için nefs emaresine daha doğrusu esir olmuş bunlar. Sanki bütün dünyayı beraber alıp, alıp götüreceklermiş gibi kalkıyor, olmadık şeyler yapıyor. Yazık, günahtır. Dinle minle alakası yok. Tarikat ve mezhebe geldiği zaman tarikat ve mezhep e, İslamiyet'te yoktur. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah ha şirk koştuğunu söyler. Yani mezhep ve tarikat kurarsan. Bunlar onu da yaptılar. Din deyip geçme. Dine baktığın, incelediğin zaman bunların hiçbir eylemi dinle bağdaşmıyor. Getirip her şeyi dine bağlıyorlar. Bir İslam e, bireyi yalan söyler mi? İftira atar mı? İkiyüzlülük yapar mı? E, gol gıybet yapar mı? Hepsi yapılıyor ama diğer tarafta da adına İslam deniyor. Bunlar hepsi yasak Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi tarikat tarikatlaşıyor artık devlet. Ne olacak? Bir devlet hiçe sayılıyor. Tarikatlar ön plana çıkarılıyor. Yasa, kanun hiçbir şey göz önünde bulundurulmuyor. O tarikat yuvaları geri geri orada şey, ya adam düşün yani tarikat şey artık peygamberden daha çok dile getirilir oldu yani. Tarikat şeyhleri. Ya şeyh böyle dedi. Hazreti Resulullah bunu de, demiyor. Tarikat şeyhi bunu söyledi diyor.
E demek ki e, Rabbil Alem haşa haşa e, şefaatkar Muhammed bir şey bilmiyor. O tarikat yuvaları her şeyi biliyor. Bize de gelince biz zaten canlarımızı uyardık. Etmeyin, eylemeyin. Cemevlerine gelin. Cemevlerinde Alevi öyle. Ancak bunların karşısında öyle dururuz. Onların karşısında bir güçten sonra ilimle bilimle olur. İlmi bilimi çocuklarımıza öğretelim, yol erkanını öğretelim, hak ve hakikat şehrine girişi öğretelim ki onlar onların karşısında hür ve e, aydın iradeyle karşılarında durabilsinler. Yoksa o bağnaz, yobaz, gerici, örümcek kafalara teslim olur çocuklarımız. Bizler artık belirli yaşa geldik, bizden sonraki neslin geleceği çok kötü. Bizden sonra Allah ömür verirse görürüz göme ama yarın bizi çok kötü, tehlikeli şeyler bekliyor bizi. Onun için ben e, bütün milletimize, sadece Aleviler de değil, bütün aydın kesimler ricamdır. Artık uyanın, kendinize gelin. Nereye gittiğimiz görülüyor. Adamlar kanunlarını, yasasını tanımıyorlar, kendine göre bir bağımsız artık kendi kendine hareketler ediyorlar. Ama buna da ne bir savcı, ne bir hakim, ne bir polis, hiç kimse bir şey diyemiyor. E demek ki güç aldıkları bir yer var. Onun için e, gençlerimizin geleceği tehlikede. Açık konuşuyorum ben. O yobaz, bağnaz e, düşünceye alet olmamak için, ona esir düşmemek için size ricam, tekrar tekrar ediyorum. Aman cemevlerine gelin. Cemevlerindeki dedelerde, pirlerde, mürşitlerde çocuklarınızı yetiştirin, bahane aramayın. Yok benim işim vardı, yok çocuk gelmiyordu gibisilerle o yani kendinizi kandırıyorsunuz, açık konuşuyoruz. Biz bu her şeyin farkındayız. Ama çocuklarınızın geleceği tehlikede. Çocuklarınızı eğer seviyorsanız çocuklarınız için cemevlerine gelin. Ama bu hiç kabul edilir bir yönü yok yani tarikatların. Artık sözün bittiği yerdir. Genelde Eskişehir halkı aydındır. Daha değil tampon bölge oluştururlar ki yani orayı şey yaptık, himaye altına aldık. E bugün Tunceli'de babam, Tunceli'de tarikat üniversiteleri açılmış, tarikat şeyleri açılmış. Zaten buralar bilinçli olarak yapıyor bu adamlar. Ses getirmesi için. Yani biz ne kadar bağırsak, çağırırsak da dediğim dedik, çaldım dedik. Rant kavgası başlayacak. Bu sonunda ne olacak biliyor musun? Akrep nasıl dönüp kendine zehirliyor ya, bu aynı olacak. Bak bu cicim ayları daha sonra ranta dönüştüğü zaman, çünkü buna dünya e, nimetlerine tapmış insanlar. Ben, biz dedeyiz mesela, niye bizim jipimiz yok? Niye villamız yok? Niye fabrikamız yok? Niye otelimiz yok bizim? Benim bay ecdadım hep bu yolu sürdü.
Bizim nazarımızda hak yoluna hizmet vardır. Ama bunlar göre değil. Bunlar ki çıkar ve menfaat. Eğer çocuklarınızı düşünüyorsanız, çocuklarınızı düşünüyorsanız çocuklarınıza sahip çıkınız. Cümle canına tek aşkın niyaz ettim. Hak Muhammed Ali yar ve yardımcılar olsun. Bozartı Hıdır kılavuzlar olsun.